Evet, yeniden birlikteyiz. Şimdi konuk e, önemli olunca gerçekten nasıl başlayacağım, nereden başlayacağım diye bir de kendinizle ilgili de içinde bazı şeyleri bulduğunuzda iş daha da değişiyor. Mesela şimdi <laughs> öyle bir şey var ki bilgelik. Benim bilgelikle ilgili şeyim yok da. Üretken Bilge Yaşlılar Derneği. İşte o yaşlılar <laughs> kısmı var ya, işte o maddede de ben olunca iş değişiyor. Şimdi konuğumu biraz önce anons etmiştim. Dün de zaten sosyal medya üzerinden paylaşımlarım vardı. Mustafa Cengiz Çöpelli. Ve kendisi gerçekten dün kitaplarına biraz baktım. İki tane çok güzel kitabı var. Biri Bilge Yaşlanma, birisi de altmış Yaş ve Ötesi. Çok önemli şeyler bunlar. Tabii gelip şimdi gençler diyor ki ya abi altmış yaş sonrası bile. Ben de bir zamanlar öyle diyordum, biliyor musunuz? Merdivenin ilk basamağındayken öyle diyordum ya bu kadar yüksek olur mu diye. Şimdi böyle geriye dönüp bakıyorum da onu diyorum ne zaman çıktık oraları diyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam Bilge Yaşlanma. Yani niye bilge yaşlanma? Ve neden dernekleşme?
Evet.
Önce bir siz hocam, sizi <clears throat> bir tanıyalım hocam. Şimdi Mustafa Cengiz Çöpelli kim? Yakışıklısınız, gençsiniz. Maşallah hocam, bende saç kalmadı hocam, sizin maşallahınız var.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok dinçsiniz. Siz de dimdik ayakta duruyorsunuz.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun hocam.
Ve hiç göstermiyorsunuz maşallah.
Hocam her gün televizyondayım, belki de ondandır.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ben ismim Mustafa Cengiz Çöpelli. Antalya Korkuteli doğumluyum. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. altmış beş yaşındayım.
Allah, Allah sağlıklı ömür versin.
kırk yıldan beri ticaretle uğraşıyorum ve ömür boyu uğraşmaya da devam edeceğim. Öyle bir kararım var. İlköğretmen okulu okudum. Sonra Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'nde beden eğitimi okudum ve bin dokuz yüz seksen birden beri de ticaret yapıyorum. İş yaşamıyla yaşamımı sürdürüyorum. Yaşlılık çalışmalarımıza biz iki bin yılların başlarında başladık. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Dünyada bilim ve teknoloji geliştikçe insan ömrü uzuyor. Gerek erken ölümlerin bilim ve teknoloji sayesinde önüne geçilmesi, çocuk doğumlarının azalması, çocuk ölümlerinin azalması gibi nedenlerle dünya nüfusu artıyor. Yani bundan yüz sene önce on beş milyonduk, biz Türkiye'de şimdi seksen beş milyonuz.
Milyonuz, evet.
Yani arada yetmiş milyon gibi çok ciddi bir fark var. Aynı ülkede yaşıyoruz, aynı topraklar içerisinde yaşıyoruz ama nüfusumuz beş kattan daha fazla artmış durumda. Şimdi dünyada yaşlılık yüz yıldan beri sürüyor. Doğumdan itibaren beklenen yaşam yılının uzaması yüz yıldır sürüyor. Bizde ise bu otuz beş kırk yıldan beri var. Ve dünya yüz yıldan beri bunun tedbirlerini alarak gelmiş. Biz ise otuz beş kırk yıldan beri hazırlıksız yakalandık. Bu özellikle bilim ve teknolojideki bilgi çağına geçtikten sonra baş döndürücü hızlı gelişmeler bizi hazırlıksız yakaladı. Yani toplum olarak, devlet olarak hazırlıksız yakalandık. Dolayısıyla bu konuda tedbirler almakta çok zorlandık. İşte bizim e, bu konuya eğilmemizin en büyük nedeni bu. Toplum yaşlanması. Üretken olan nüfusun e, toplum nüfusuna olan aranı, oranı azalıyor. Üretken olmayan nüfusun toplum nüfusuna olan oranı artıyor. Dolayısıyla çalışanların bakmakla zorunda olduğu insanların sayısı artıyor. Ne oluyor bu sefer? İnsanların yaşam standardı tehdit altına giriyor. Yaşam kalitesi tehdit altına giriyor. İşte e, devlet, sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler, herkes buna çözüm aramaya çalışıyor. Bilim insanları buna çözüm aramaya çalışıyor. Biz de bu konuda çalışmalar yaparak e, devlete, topluma katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu nedenle e, bu konulara eğildik. Ben yaşlılık araştırması yapıyorum bu ara. Bu çalışmalarım içerisinde de e, bir dernek kurduk. Üretken Bilge Yaşlılar Derneği. Şimdi insan
Derneğin amacı ne? Yani neden böyle bir şey kurdunuz? Amaç ne? Buradaki insanların belirli bir yaş şeysi mi var? Mesela şu yaş itibariyle derneğe üye olabilir ya da on sekiz yaşında ben bu derneğe hizmet etmek istiyorum gibi şansı var mı?
var tabii, var tabii. Şimdi insan yaşamı yedi bölümden oluşuyor kabaca. Çocukluk, gençlik, yetişkinlik, ileri yetişkinlik, yaşlılık, ileri yaşlılık ve ihtiyarlık. Bunların hepsi yaşanması kaçınılmaz dönemler. Hiçbirinden kaçınamıyoruz. Ömrümüz olduğu müddetçe her dönemi atlatıyoruz ve her dönemin bir hazırlığı var. Mutlaka çocuklukta anne baba çocuğu gençliğe hazırlıyor. Gençlikte yetişkinliğe hazırlanıyor, iş yaşamına hazırlanıyoruz, evliliğe hazırlanıyoruz. Ama biz şimdiye kadar yaşlılığa hiç hazırlanmadık. Hep hazırlıksız yakalandık.
Hocam kötü bir şey ya. Yaşlanınca hocam her şey bitiyor gibi ya.
Değil. Onu anlatacağım. Şimdi bizim amacımız işte bu yaşlılık sürecinde insanlarda farkındalık yaratmak. Şöyle bir e, şey anlatacağım.
Toplumumuzda bir yaşlı algısı var. Yaşlı deyince aklımıza ne geliyor? Hasta, bakıma muhtaç, düşkün, yardıma ihtiyacı olan, köşesine çekilmiş, fiziksel olarak çökmüş, zihnen unutkan.
Yürümekten mecali yok. Sevgiden, aşktan anlamaz.
Evet, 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 zihnen unutkan. Şimdi işte biz bu algıyı yıkmak istiyoruz. Bu algı çok önemli. Onu yıkmak için çalışmalar yapmak istiyoruz. Yaşlılar tıpkı gençliklerinde, yetişkinliklerinde, ileri yetişkinliklerinde olduğu gibi e, topluma rehberlik edebilen insanlar olmalıdır. Düşünün, şu andaki ileri yetişkinleri ve yetişkinleri, gençleri yetiştirenler şimdiki yaşlılar. Onları bizler eğittik. Bizim bu konudaki misyonumuz zaten az önce anlattığım yaşlılık sınıflamasındaki ileri yetişkinleri yaşlılığa, yaşlıları ileri yetişkinliğe hazırlamak, yaşam kalitelerini kaybetmeden e, yaşam doyumunu sağlayarak gelişimlerini bir adım ileriye taşıyarak ömürlerini sürdürmelerini, yaşamlarını sürdürmelerini katkı sağlamak.
Sürdürmeli.
Bizim misyonumuz bu.
Evet. Evet, evet.
Bu misyonu yüklendik. Yani yaşamın tümüne bir misyon yüklenmiş değiliz. Yaşamın belli bir kesitini, ileri yaşlıları, ileri yetişkinleri yaşlılığa, yaşlıları ileri yaşlılığa ve ömrünün sonuna kadar onların e, tüm yaşam fonksiyonlarını kullanarak ama tüm yaşam fonksiyonlarını kullanarak yaşamasını sağlamaya çalışmak. Yani bu e, konudaki misyonumuz, yüklendiğimiz misyon bu. Bunun için e, tabii az önce söylemiştim. İnsanlar e, nasıl evliliğe hazırlanırken, iş yaşamına hazırlanırken bir hazırlık yapması gerekiyorsa, yaşlılık için de bir hazırlık yapması gerekiyor. Biz bunun için bir yol hazır, haritası hazırladık. Nereye giderseniz gidin, önünüzde gideceğiniz yönü gösteren bir harita olmazsa oraya doğru ve e, istediğiniz zamanda ulaşamazsınız.
Hocam iki yol kavşağı geliyor, yazmasa, işaret olmasa nereye gideceğinizi şaşırırsınız.
Evet, adamın birisi bir kavşakta bir kız çocuğuna sormuş. E, demiş bu yol nereye gidiyor? Sen nereye gideceksin amca demiş. Bilmiyorum. O zaman fark etmez demiş.
Değil mi? Aynen, evet.
İstediğin yere git. Yani e, şimdi burada biz ulaşacağımız hedefe nasıl gideceğimizi e, kestirebilmek için bir yol haritası hazırladık. Bu yol haritası üç bölümden oluşuyor ve bu bizim vizyonumuz. Yaşlılıkta yeniden yapılanma, yaşlılıkta üretkenlik ve yaşlılıkta liderlik.
Yaşlılıkta yeniden yapılanma fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal boyutlarda oluşuyor. Biliyorsunuz insanlar yaşlanınca fiziksel olarak gerilemeler, zihinsel olarak gerilemeler, duygusal olarak, sosyal olarak izolasyon ve ruhsal olarak e, bungun bir e, hava hep kapıda bekliyor. Bunun önüne geçebilmek için de insanların biz yeniden yapılanmasını istiyoruz. Ve günün dört saatini kendisine ayırarak herkes bunu yapabilir. Bir saatini fiziksel yenilenmesine, bir saatini zihinsel yenilenmesine, bir saatini duygusal ve sosyal yenilenmesine ve bir saatini de sosyal, ruhsal yenilenmesine ayırarak insanlar kendisini yenileyebilir, yarına hazırlayabilir ve yap, yeniden yapılandırabilir.
Hocam çok özür diliyorum. Belki araya girdim ama dün kitabınıza bakarken, okurken orada işte bu dediğinizde hani isim unutkanlığı konusunda bir bölüm var. Diyorsunuz ki e, orada insan ismini unutmak ya da onu devamını sağlayabilmek için liste yapılacak.
Evet.
Yakın akraba listesi işte şu bu ve kimi kiminle tanıdığınız.
Evet. Var benim öyle bir listem.
Yok, işte onu burada ben dün kitabınızı biraz okuyorum.
Hafıza defteri.
Ha, hafıza defteri şeysi. Gerçekten hocam çok şey. Peki hocam şimdi bu dört saat dediniz ya, ne yapacak mesela? Ben çok emekli görüyorum ya da e, or, yaşlılığa hazırlanan insanlar diyelim, kahve köşelerinde hocam okey gelsin diye uğraşıyor. E bu da bir şey, zihinsel bir çalışma olmuyor mu?
Mutlaka zihinsel bir çalışma ama şimdi birazdan anlatacağım. Biz programlı yaşam savunuyoruz. Yaşlılıkta da programlı yaşam. Yani e, bir yol haritamız olacak. O yol haritasını program takip ederek gideceğiz. Elbette insanlar eğlenecekler. Ama şöyle bir şey var. Fiziksel olarak, fiziksel olarak, zihinsel olarak, duygusal olarak ve ruhsal olarak insanlar kişisel bütünlüğünü yaşlılıkta da sürdürmelidir. Yani kişisel bütünlük, kişisel başarı insanın kendi iç başarısını sağlayabilmesi için beslenmesini yeniden düzenleyecek, dengeleyecek, eğitimini yeniden dengeleyecek, spor ve egzersizini yeniden dengeleyecek, sosyal ilişkilerini yeniden yap, bunların hepsini yeniden yapacak, gözden geçirecek, eskimişlerini, yani miadı dolmuşlarını atacak, yerine yenilerini koyacak. Şimdi e, dünyamız bilgi çağına girdi. Biz endüstri çağı insanlarıyız. Yani bin dokuz yüz kırk altı altmış dört yılları arasında doğanlara Baby Boomer kuşağı deniyor. Biz o kuşağız. Bizim zamanımızda e, bilgisayar yoktu, cep telefonu yoktu, sosyal medya yoktu. Biz her şeyi kitaptan okuyarak öğrendik ve yetiştirildik. Ama üretken insanlar olarak yetiştirildik. Şimdi e, bu e, içine geldiğimizde dönemde bin dokuz yüzde dünya bilgi çağına girdi. Bizler de iki bin yılında bilgi çağına girdik. Ama bilgi çağına girdik ama biz bilgi çağının insanı değiliz. Bizim yetişmemizde bu yok ama çocuklarımız, torunlarımız onlar bilgi çağında yetiştiler. Bilgisayarı gördüler, sosyal medyayı gördüler, e, taşınabilir e, iletişim araçlarını gördüler, şeyleri gördüler, e, interneti gördüler. Biz bunları görmedik. Biz bunları görmedik ama öğreneceğiz. Bilgi çağı donanımlarını kazanacağız. Zaten e, çalışmamızın birinci amacında kendimizi yapılandırırken fiziksel olarak beslenme, hareket, egzersiz, spor faaliyetlerimizi bunları yapacağız. Zihinsel anlamda eskiyen bilgilerimizi güncelleyeceğiz, yeni bilgiler kazanacağız. Burada öğretmenlerimiz gençler, çocuklarımız, torunlarımız. Onlar bilgi çağının içinde doğdular. Bilgi çağının araç ve gereçleriyle büyüdüler. Bizim öğretmenlerimiz onlar. Onlardan bilgi çağını öğreneceğiz ve onlara deneyim ve bilgi birikimlerimi ve, ve deneyimlerimizi anlatacağız. Bizim yapmamız gereken karşılıklı alışveriş.
Yani karşılıklı bir alışveriş olacak.
Hem öğrencilik hem öğretmenlik. Zaten e, bu işin gelişimi böyle olmazsa kopuk olur, birbirinden kopuk olur. Nesiller arasında iletişim, kuşaklar arasında iletişimin güçlü olabilmesi için bizim öğrenciliği kabul etmemiz gerekir ve öğrenmemiz gerekir. Ama kesinlikle öğrenmemiz gerekir. Yani burada bilgi çağının bir sürü donanımı var. Bunları öğren ve kullanmak aynı zamanda. Yani hepimizin bilgisayar kullanması lazım. Sadece mobil telefon ama biz şimdi ne yaptık? Ee, bu işin içine plansız bir şekilde girdik ve e, cep telefonu e, hayatımıza girince mecburen, mecburen özellikle akıllı telefonlar girdikten sonra internet yaygınlaştı. İnsanlar bu işe girdiler ama bunu öğrenmemiz gerekiyor. Kesinlikle bunu öğrenecek öğretmenlerimiz olması lazım. İşte biz dernek çalışmalarımızda bunu sağlamaya çalışıyoruz. Ee, ne kadar zamanımız var bilmiyorum.
Var hocam, bir kırk sekiz, elli beş, yedi dakikamız daha var.
Ee, o zaman süremiz kısalmış.
Şimdi şey olsaydı, uzun bölümlük şey olsa ikinci bölüm devam ederdik, onda bitiyor.
Evet, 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 evet.
Ben hiç sözünüzü kesmeyeyim hocam. Bu işte devam edelim. Amacınız, çalışmalarınız kimlerle nasıl temas?
Evet, bizim e, çalışmalarımız koronavirüs salgını öncesinde derneğimizde yürütüyorduk. Resim çalışmaları, seminer çalışmaları, müzik çalışmaları yapıyorduk. Bilgisayar eğitimi ve satranç dersleri veriyorduk. Ama koronavirüs salgını gündeme gelince özellikle altmış beş yaş üstü insanlarımız evlerine çekildikten sonra biz e, bir kampanya açtık. Korona günlerinde bilgelik adında bir kampanya açtık. E, biliyorsunuz e, Gabriel Garcia Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk diye bir romanı var. Oradan esinlenerek Korona Günlerinde Bilgelik kampanyası açtık. Bunun için sosyal medyayı kullandık. Sosyal medyada e, Facebook'ta bir kanalımız var. Üretken Bilge Yaşlılar Grubu adı altında. Bir de YouTube'a bir kanal açtık. Üretken Bilge Yaşlılar Grubu adı altında. Burada insanlarımıza e, görevler verdik. Müzisyenlerimiz her gün bir müzik parçası seslendirdi. Hepsi altmış beş yaş üstü müzisyenlerimiz bizlere her gün bir müzik klibi gönderdiler, yayınladık. Şairlerimiz her gün şiirler yazdılar. E, ressamlarımız, e, fotoğrafçılarımız resimler çektiler. E, yazarlarımız e, anılarını paylaştılar. İnsanları tanıttılar. Bizler de sırtımızı bilim duvarına dayayarak bilim insanların e, yönlendiriciliğinde, liderliğinde eğitim çalışmaları yaptık. Haftada iki gün e, seminer çalışması yapıyoruz salı perşembe günleri. E, burada her türlü bilgiyi, yaşlılıkla ilgili değil sadece, e, üroloji, nöroloji, fizyoloji, anatomi, e, sağlık bilimlerinin tamamı, onun dışında sosyal bilimler e, gibi konularda seminer çalışmaları yapıyoruz. Ve insanlarda bir farkındalık oluşturuyoruz. Evinde durmasın diye. Örneğin spor faaliyeti olarak e, altmış civarında evden çıkmadan yapılabilecek, yaşlıların yapabileceği egzersiz çalışmaları ürettik. Yani düşünün, her gün birisini yapsa altmış gün olacak zaten. Yani o insanların evinden çıkmadan mutlu olabilmesi için. Şimdi biz bir şeyin farkında değiliz. Eve kapanınca bunu herkes anladı. Günlük faaliyetlerimiz var. Hareket ediyoruz. Kaslarımız, elimiz tak düşüyor. Bu elin düşmemesi için bir kasımız çalışıyor. Biz bunun farkında değiliz. Bunun farkında olma ama o kas çalışıyor. Biz farkında olmasak da çalışıyor. Şimdi yaşamda da günlük hareketliliğin farkında değiliz. Eve kapanınca bir sürü sorunlar oluştu. İşte bu sorunları çözmek için mutlaka bir yaşam programı yapılması gerekti. Yani nasıl her yaşamımızın her anında bir yaşam programımız varsa evde yeni baştan bir yaşam programı yapması, yapılması gerekti. Biz de bunun için o egzersiz programlarını hazırladık. İşte insanların mutlu olabileceği programları hazırladık ve bunları yapmaya devam ediyoruz. Bizim çalışmalarımızdaki en büyük güvencemiz bilim duvarı. Türkiye'nin her yerinde bir sürü bilim insanıyla çalışmalar yapıyoruz. Ve onlar gerçekten bize yol gösteriyorlar. Geleceğimize yön veriyorlar. Yaşlıların ne yapması gerektiğini, nasıl yapması gerektiğini bize anlatıyorlar. Şimdi bu sosyal medya çalışmalarımızın dışında gelecek için de bir taraftan dernek olarak hazırlanıyoruz. Belediyelerle, devlet kurumlarıyla, yerel yönetimlerle, muhtarlıklarla, zaten korona dönemi başlamamış olsaydı biz muhtarlıklarla seminer çalışmalarına başlamıştık. Biz yirmi Mart'ta e, seminer çalışması yapacaktık. E, Konyaaltı'nın bir mahallesinden başlamıştık, Deniz Mahallesi'nden, ama sokağa çıkma yasağı ilan edilince ve e, dernek faaliyetleri geçici olarak askıya alınınca bu çalışmalarımızı iptal etmek zorunda kaldık. İleri tarihte korona dönemi bittikten sonra, ha korona döneminde yaşam sürmeyecek mi? Sürecek. Biz eğer kişisel bütünlüğümüzü sağlarsak, kişisel başarımızı sağlarsak ve üretken olmaya devam edersek, bizim esas zamanımız yetseydi size üretkenliği anlatacaktım. Bizim en önemli olmazsa olmazımız üretkenlik.
İleride yine bunları konuşacağız.
Evet.
Gerçekten o kadar güzel şeyler ki ve şöyle de bir durum var. Yani ben orta yaş e, diye kabul ya da biraz ileri gençlik olarak kabul edebileceğimiz otuz elli yaş arasındaki insanların bu sizi çok daha yakından takip etmesini isterim. Neden? Çünkü çok iyi bir hazırlık olur.
Evet.
Ve derneğinizin faaliyetleri insanların oraya o basamağa geldiği zaman birçok şeyi bilerek gelmiş olur.
Tabii ileri yetişkinler onlar zaten.
Evet.
Hani ileri yetişkinler yaşlılığa dedim ya, ileri yetişkinler onlar zaten.
Yani en azından hazır, neyle karşılaşacağını hazırlıklı olur.
Şimdi şu soruyu kendinize sorun.
Evet.
Yaşamın kontrolü kimin elinde? Senin elinde mi? Başkasının elinde mi? Eğer programlı yaşıyorsan yaşamın kontrolü sendedir.
Senin elinde.
Eğer programsız yaşıyorsan savruluyorsundur. Yaşamın kontrolü senin elinde değildir. Biz işte yaşlıların yaşam kontrolünü kendi eline almasını istiyoruz. Onun için çalışma yapıyoruz.
Yani şey hocam, programlı yaşamak e, yaprak gibi savrulmayı mı önlüyor bu dönemde?
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi e, ülkemizde bu konuda çalışma yapan bir sürü dernekler var, sosyal sorumluluk projeleri var. Biz bunlarla da işbirliği yapıyoruz. Yaşlı üniversiteleri var, e, geriatri dernekleri var, Alzheimer dernekleri var. Ondan sonra fizyoterapist dernekleri var. Onlarla da işbirliği halinde çalışmalar yapıyoruz. Şimdi e, ülkemizde e, özellikle korona virüs salgını döneminde bir yaşlıların en büyük problemi internet kotası. Büyük bir çoğunluk bilgisayar kullanmasını bilmediği için ve ülkemizin yüzde on üçü bu arada altmış yaş üzerinde.
Bilme, evet.
E, bilmediği için cep telefonundan e, çat pat internete giriyor ve kotası çabuk doluyor.
Kotayı dolduruyor.
Bunun için belediyelerle görüşüyoruz. Antalya mesela Büyükşehir Belediyesi'ne e, sorduk. yirmi sekiz olan e, şey hattını, e, Wi-Fi hattını altmışa çıkardılar, elli sekize çıkardılar. Yani Wi-Fi insanlara bizim önerimiz e, canlı olarak izleyemedikleri, sizin birçok programınız canlı olarak izleyemiyorlar, kotaları yetmiyor çünkü. Onun için insanlara önerimiz e, beğendikleri programları izleyebilmeleri için şehrin Wi-Fi alanlarında e, bu programların devamlarını izlemelerini öneriyoruz. Bizim programlarımız, bütün programları. Onun için de e, yaşlıların gerçekten bilgisayar kullanmayı öğrenmesi lazım.
Eğer bilgisayar kullanırlarsa bu konuyu daha kolay aşabiliyorlar. Yani e, bu konu gerçekten söylediğiniz gibi uzun ve e, çok e, dallı budaklı. Ama şunu söylememiz gerekir. Bizim bu yaptığımız çalışmalarda ulaşabildiğimiz insan kitlesi çok kısıtlı. Şehirlerde yaşlı e, insanları üç bölüme ayırıyoruz. Bir, çok eğitimli, bilgisayar kullanan, kendisini yenileyen, günlük basın yayını, sosyal medyayı takip eden insanlar. İki, günlük kitap okumayan, sosyal medyayı ta, e, birinci grup. İkinci grup, sosyal medyayı çok az takip eden, biraz takip eden, kitap çat pat okuyan e, grup. Üçüncü grup ise sosyal medyayı takip etmeyen, kitap okumayan grup. Bizim esas ulaşmamız gereken hedef o kitap okumayan.
O grup. Üçüncü grup.
Evet, e, bu aynı sınıflamayı kasabalar içinde, ilçeler içinde, köyler içinde yapabiliriz. Ancak şu anda bütün e, grupların, Alzheimer derneklerinin, e, fizyoterapist derneklerinin, yaşlı üniversitelerinin, yaşlı derneklerinin ulaşabildikleri kitle o birinci gruptaki insanlar. Ama biz daha geniş kitlelere ulaşmak istiyoruz. Onun için sizin bu yaptığınız çalışmalar çok değerli. Geniş kitlelere ulaşmak, evinde hiçbir şey yapamadan oturan insanlara ses olmak, onlara göz olmak, onlara bir e, gideceği hedefi gösterebilmek çok değerli bir çalışma. Onun için sizi kutluyorum ben.
Hocam çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten yani ben dünden beri bu konunun üzerine biraz bakınca hakikaten sizlerin ne kadar önemli işler yaptığı da ortaya çıkıyor. Yani ben emekliyim arkadaş, altmış beşimi doldurdum, aha orada ölümü bekliyorum diyen kitleden değilsiniz.
Diyemeyiz. Diyemeyiz.
Ve inşallah da bu insanların sayısı azalır.
Diyemeyiz. Evet.
Son sözünüzü alayım hocam.
Son sözüm, biz ömür boyu öğrenmeyi, ömür boyu üretkenliği ve ömür boyu liderliği savunuyoruz. Liderliği burada izin verirseniz liderliği açmak istiyorum. Liderlik dediğimiz şey masa başında oturan, emirler yağdıran insan değil. Gemilerin bir dümeni vardır. Bir de dümenin içinde küçük dümeni vardır. Trim top denir ona. Bizim liderliğimiz trim top liderlik, ince ayar. Öyle her şeye karışan, her şeyi yöneten, idare eden değil de ince ayar veren, deneyimlerini, tecrübelerini ama bunu yapabilmek için kendimizi yeniden yapılandırmamız ve ömür boyu üretken olmamız şart. Çünkü doğada insan dışında emekli yok. Bütün canlılar ölene kadar çabalıyor, hayatta kalmak için yaşam mücadelesi veriyor. Bizler de ölene kadar yaşam mücadelemizi vermeliyiz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet değerli izleyiciler, bugün gerçekten bitmesin diye düşündüğüm programlar vardır. Vallahi birisi şu anki bitmesin diye inanın. Keşke o uzun süreli on ikiye kadar durumda olsaydı da daha da uzatabilseydik ama söz veriyorum. <clears throat> Sayın Mustafa Cengiz Çöpelli'yi bir kez daha uzun bir şeyde almak isterim programa. Bunu inşallah ilerleyen günlerde bunu şey yaparız.
İnşallah ilerleyen zamanda inşallah.
Ve size başarılar diliyorum. Gerçekten alkışlıyorum ve takdir ediyorum. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Neden? Çünkü insanların bu dönemlerde kendilerine bir yol gösterecek lidere de ihtiyaç var. Ve bunun için bu görevi yapıyorsunuz diye düşünüyorum.
Biz denizde bir ceviz kabuğuyuz. Bizim gibi milyonlar var. İnanın, inanın toplumda farkındalık yaratabilsek benim gibi çok insan var. Gerçekten çok insan var. Bugün herkes çırpınıyor. Çırpınıyor ama e, biz daha geniş kitlelere ulaşmayı başaramadık hala. Toplum olarak. Yani uğraşan gerçekten değerli bilim insanları canhıraş uğraşıyorlar. Sosyal sorumluluk projesi liderleri, yöneticileri canhıraş uğraşıyorlar. Farkındalık yaratmaya çalışıyorlar ama başaracağız.
İnşallah. Evet değerli izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Siz de biliyorum istiyorsunuz ki bitmeseydi ama maalesef bitiyor. Zaman bu işte. Yarın sabah saat yedi otuzda yeniden birlikte olacağız. Saat on üçte Hazal Bozkurt'un hazırlayıp sunduğu Haber Aktüel var. Akşam saat on sekiz otuzda yine Hazal Bozkurt'la Kanal ve Ana Haber var. Onları da kaçırmıyorsunuz. Yarın sabah yedi otuzda buluşana dek sevgili Mustafa Cengiz Çöpelli'ye çok teşekkür ediyorum geldiği için ve saygılar sunuyorum.